Ergün Diler, Gizli Özne. Sinan Ateş davasının başlaması, Trump'ın canlı yayında Biden'ı saf dışı etmesi ve demokratların yeni aday üzerinde düşünmeye başlaması, C H P'nin yumuşama ile M H P'ye tavır alması, Esad ile yakınlaşmada ikinci perdenin önümüzde olması, Wikileaks'ın kurucusu Jullian Assange'ın serbest kalması gibi pek çok önemli ve iç içe geçmiş konu gündemde. Peki bunların hepsine ayrı gözlükle mi bakılmalıydı? Yoksa hepsi aynı kulvarda olduğu için tek bir süzgeçten mi geçirilmeliydi? Açalım. Trump'ın başkanlığa gelmesi derin A B D'nin küreselleşme karşıtı pozisyon almasıyla ilgiliydi. Bir anlamda İkinci Dünya Savaşı ile kurulan sistemde revizyona gidilmek isteniyordu. Çünkü A B D'nin cari açıkta rekor üstüne rekor kırması bunu zorunlu hale getiriyordu. Washington'un en zayıf yeri burasıydı. Finansal ritim ile birlikte siyasi yelpazede değişmeliydi. A B D küresel ittifaklar yerine yerel ortaklarla çalışacaktı. Buralarda Rusya, Türkiye öne çıkan ülkeler olacaktı. Assange ya da bir başkası A B D izin vermediği sürece gizli belge açıklayamazdı. Açıklanıyorsa gizliliği bizim bilmediğimiz bir yerde ortadan kaldırılıyordu demekti. Belgeler şimdi tekrar incelense kimlerin nelerin tasfiye edildiği görülecekti. Türkiye ile ilgili bölümlerde şimdi unutmuş olsak da çok kritik bilgiler yer alıyordu. A B D o sızıntılarda Davutoğlu'na karşı tavır alırken Erdoğan'a sert çıkmıyordu. Bazı politikalar eleştirilse de başkanlık sisteminin geleceği ilk orada yazılıyordu. Gizli belgelerde, Erdoğan başkanlıkı getirir ya da getiremez önemli değil. A B D uzun yıllar Erdoğan ile çalışacağını bilmek zorunda, notu düşülüyordu. Davutoğlu'nun bölgesel politikaları ise gerçekçi bulunmuyordu. Tehlikeli olarak değerlendiriliyordu. Trump-Biden tartışması ve arkasından gelen, Biden çekilsin işte yerine on aday, manşetleri bize yön gösterecekti. Biden seçime girerse Trump'ın işi kolaylaşacaktı. Bu da bize küreselleşme karşıtı politikaların hızlandığını gösterecekti. Biden'ın yerine bir başka adayın belirleme durumunda ise A B D içindeki diğer gücün Trump'a, dur, diyeceğini anlayacaktık. Küreselleşme karşıtı sahne canlanacaksa milliyetçi akımlar artacaktı. Doğal olarak, bunu en fazla A B D görecektik. Ki öyle de olmaktaydı. A B D sistemin sahibi olarak değişim talep ederken de karşısına A B'yi, İngiltere'yi ve Çin'i almaktaydı. Trump'ın A B D'sinin de Türkiye'de karşı çıkacağı adres yine M H P olacaktı. A B D, Avrupa'da milliyetçilik üzerinden ayrışmayı öncelerken Türkiye'de ise Kürtlerin içinde bulunduğu bütünleşmeyi savunmaktaydı.
Bölgesel ortaklık açısından baktıkları yer burasıydı. Farklılığa ve bütünlüğe sahip çıkan Ankara istenmekteydi. Bütünlüğe sahip çıkacak güç yoksa kardeş olmak bile parçalanmayı önleyemezdi. Gücü olan gelir operasyonu yapar. Arap coğrafyasına bakın. Hepsi Arap ancak kaç devlet var? Bütün değiller. Bu nedenle Sinan Ateş suikastı ve davası bir anlamda A B D ile uyumlu M H P'yi hedeflemektedir. Tahmini zor olmayan gerekçeler nedeniyle Sinan Ateş davası ve suikastı başından bu yana M H P ile yan yana getirildi. M H P, A B D'nin küresel ve bölgesel politikalarıyla çatışmaktaydı. Bu nedenle M H P hedefti. Sinan Ateş davası nereye sürüklenir, sonuçta ne olur göreceğiz. Ancak, küreselleşmeyi reddediyoruz, diyen Trump'ın Mazlum Kobani'nin mektubunu Başkan Erdoğan'a yolladığını, anlaşın, dediğini unutmamak gerekiyordu. Trump'ın akıl hocası Steve Bannon, Avrupa'da sağ partileri körüklerken, birliği içeriden yıkmak için çabalarken, Le Pen gibi isimlerle arasından su sızmazken aynı akıl burada Kürt kartını Ankara'ya doğru uzatmaktaydı. Wikileaks'teki, A B D, Suriye ve Irak'ta IŞİD ile mücadeleye, Erdoğan ise P K K ve Kuzey Suriye ile Kuzey Irak'taki bağımsız Kürt devleti hazırlıklarına karşı mücadeleye önem veriyor, notu da, Türkiye'nin yavaşlayan ekonomik büyümesi ve borç sorunu ile NATO üyeliğinin ise, A B D'nin eline koz veriyor, saptaması da sanki bugünü dünden anlatmaya yarıyordu. Geçtiğimiz günlerde sınırlarımızın aşağısındaki sorunun kaynağını, A B D, İngiltere, Fransa olarak gösteren Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın sözleri canlılığını korurken C H P lideri özel verdiği röportajda, yönümüz Avrupa. Erdoğan bu konuda samimi değil, sözleri C H P ile Cumhur İttifakı'nın ayrı dünyalarda konumlandığını göstermekteydi. Sık sık not düştüğüm gibi sınırlarımızın aşağısındaki aktörler hem bize karşı hem kendi aralarında bir rekabeti götürüyorlardı. Hakan Fidan'ın aktardığı A B D İngiltere Fransa üçlemesi bunu ifade etmekteydi. Kürt kartı üzerinden bu güçlere odaklandığımızda hem bölgedeki beklentilerini hem küresel çatışmayı görmek mümkündü. Kürtlerin yaşadığı bölge ile A B D'nin bir hayali varsa İngiltere burada ne arıyordu? İngiltere varsa Fransa neyi neden kovalıyordu? Pek söylenmese de siyasi hedefler ekonomik menzilleri canlandırırdı. Paranın yönünü aslında derin siyaset tayin ederdi. Bretton Woods'ta kurulan denklemde revizyon talep edilmekte. Bu da siyasi ritmin değişmesi anlamına gelmekteydi. Tektonik siyasi sarsıntıların merkezinde de Orta Doğu bulunmaktaydı. Türkiye doğal olarak en öndeki ülkeydi. Türkiye'nin gelen rüzgara aldırış edip etmeyeceğini Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Can Atalay kararlarından anlayacaktık.
İlk olarak Sinan Ateş davası işaret fişeğini yakacaktı. M H P'nin buradaki duruşu rüzgarı kesip atıyordu. Öte taraftan ekonomik olarak sıkıntıların olduğu da gerçekti. Ya orta yol bulunacak, keskin direksiyon hamleleri görülecekti ya da sınırların aşağısıyla temasta farklılık görülmeyecekti. İşte bu senkronun nasıl belirleneceği Türkiye'nin içeride ve dışarıda izleyeceği yolu işaret edecekti. Erken seçim de buna dahildi. Sinan Oğan'ın ekrana çıkıp, milliyetçileri birleştireceğim, sözünü de Kemal Bey'in hakkındaki iddialara verdiği sert cevabı da buradan okumakta fayda vardı. Gizli özne A B D'ydi.